Merhaba herkese. Dün gece alelacele Van'ın en yüksek ilçesi Miks'e geldik. Geliş nedenimizin sebebi Miks Belediye Eş Başkanı Ayvaz Hazır'a 11 yıl önce açılmış olan davanın bundan 15 yıl, 2 hafta önce sonuçlanması. Dava 11 yıl önce açılmış, bekletilmiş. <coughs> Fakat ne zaman ki Ayvaz Bey belediye başkanı oldu, dolayısıyla demildest alelacele mahkemeden kendisi hakkında karar veriyor. 3 yıl 11 ay ceza veriyor. Biz bu tutumu, bu bilinçli, amaçlı tutumu kınıyoruz. Ve çağrımız şudur bizim mahkemeye, Adalet Bakanlığı'na: Ayvaz Ben Hazır hakkında verilen kararın prosedürün işletilmesidir. Karar zaten bilinçli olarak 11 yıl bekletilmiş. Şimdi karara bağlanıyor dava. O zaman şeye götürsün, istinafa götürülsün, Yargıtay'a götürülsün. Yargıtay aşamasına kadar dava, bu davanın süreci takip edilsin. Gelmişken biz gerek belediye eş başkanlarından, gerek halktan, parti yönetiminden, esnaftan Miks'in sorunlarını dinledik. Özellikle belediyeyi dinleyince eş başkanı sabahleyin, hakikaten içler acısı durum. Ya sizin geliriniz nedir? Ne yapabiliyorsunuz? Borç durumunuz nedir? Dediler ki biz başta 3 milyona yakın gelirimiz vardı aylık İller Bankası. Sonra bunu 4 milyona yakın yaptılar. Şimdi de 4 milyon 800, yani 5 milyona yakın yapacaklar. Bütün gelirimiz bu. Başka bir belediyenin ilçede herhangi bir geliri yok ve bir vergi de toplamıyoruz, su parası almıyoruz. Bu şimdi en son 4 milyon 800 küsur milyon yapılan İller Bankası geliriyle biz 26 milyon olan borcumuzu ödeyeceğiz. Çalışanların maaşını ödeyeceğiz. Ve aynı zamanda bu parayla diyelim ki yeni iş yerleri, belediye gelir getirecek, onlar yeni kaynaklar mı yaratacağız? Bu mümkün değil. Onun için sorunuza olumlu cevap veremiyoruz. Biz demiştik ki siz neden şimdi önünde durduğumuz dünyanın ikinci büyük yumuşak suyu olan Miks suyunun, Miks çayının ki bu mağaradan çıkıyor. Kaynağı burası, görüyorsunuz, şu mağara kaynağı. Bu su üzerine niye siz bir işletme kurmuyorsunuz? Miks halkına bedava verirsiniz. Şeye de, ne derler, dışarıya da parayla satarsınız. Dediler ki bizim şeyimiz yok, imkanımız yok bir. İkincisi yollarımız çok kötü. Çünkü tünel yaptılar ama tüneli yapması gereken yerde yapmadılar. Esas iki ayrı yerde tüneller yapılması gerekirdi. Onlar yapmış değiller. Hem yol sorunumuz var hem de zaten gelirimiz ancak biz asgari giderlerimizi karşılayabiliyoruz. Borçlarımızı ödemek de ayrı bir dert olarak önümüzde duruyor. Bu bakımda çağrımız hükümetedir. İller Bankası'nın Miks'in durumunu göz önünde bulundurarak katkısını, gelirini yükseltmesi, Van Büyükşehir'in ise Miks'in sorunlarına daha büyük bir önemle el atmasını bekliyoruz, çağırıyoruz.